Su çiçeği bulaşıcı çocukluk hastalıkları arasında hali hazırda en çok rastladıklarımızın başında geliyor. Genellikle kış aylarında ve erken ilkbahar döneminde salgın yapıyor. Ve bir virüs enfeksiyonu solunum yoluyla, damlacık virüsü, damlacık yoluyla bulaşma dediğimiz yöntemle bulaşıyor. Ne oluyor? Damlacık enfeksiyonu dediğimiz nedir? Solunum yoluyla <coughs> diye virüsü atıyor şahıs. Bu uçuşan damlacıkları soluyan bir başka kişi veya bunlara temas etmiş şeylere, virüse temas etmiş cisimleri ağzına götüren başka bir çocuk bu enfeksiyonu direkt veya dolaylı yolla almış oluyor. Bulaşması böyle. Yaklaşık 1 ile 3 hafta kadar sürüyor kuluçka dönemi. Yani bir kişi virüsü aldıktan sonra bir hafta içinde solunum yoluyla aldıktan bir hafta sonra hemen başlayabiliyor hastalık. Ta 3 hafta sonra da başlayabiliyor. Ama genellikle 4 hafta içerisinde belirti ortaya çıkmadıysa artık su çiçeği geçirmeyecek diyebiliriz temastan sonra aldıysa. Su çiçeğinin özel bir ilacı, bir tedavisi yok. Döküntü, kaşıntı, sulantı yapıyor. İlk önce yüz ve saçlı deri bölgesinden başlıyor. Boyun, kollar, bacaklara yayılıyor. Avuç içlerinde ve ayak tabanlarında hemen hemen hiçbir zaman döküntü yapmıyor. Çok kaşıntılı olabiliyor ve ateş yapıyor. Ağız içerisinde aft tarzı küçük yaralar yapıp yutmayı, beslenmeyi güçleştirebiliyor. Bunların maalesef hiçbirinin özel bir ilacı yok. Kaşıntıyı gidermek için antialerjik ilaçlar, hatta bazen uyku yapıcı antialerjik ilaçları tercih ediyoruz ki çocuklar rahatlasın, sakinleşsin. Ateş düşürücüleri kullanıyoruz. Tırnaklarını kısa, temiz tutuyoruz çünkü çocukları engellemek çok zor. İlla kaşıyacak, enfeksiyonu bulaştırarak kendi cildinde yaymayı kolaylaştırabiliyor, mikrop kaptırabiliyor. Buna engel oluyoruz. Su çiçeği sırasında özel bir diyet yok. Bir döküntülü virüs hastalığı olduğu için, hani bir şeyin alerjisi olmadığı için su çiçeği geçirirken çikolata yemesin, şunu yesin, şunu yemesin diye özel bir diyeti yok. Çocuğun hali hazırda var olan bir alerjisi varsa ona uymak yeterli. Ayrıca şeker yedirmemek, şunu yedirmemek, onu yedirmemek diye bir şey yapmaya gerek yok. Banyo yapabiliyorlar eğer çok fazla sulantılı cilt yara haline gelmemişse döküntüleri. Ilık banyolar yapabiliyor. Sıcak her türlü virüs enfeksiyonunda enfeksiyonun yayılmasına sebep olabileceği için sıcağı önermiyoruz. Ama antibiyotikli sabunlar var piyasada. Onlarla yapılan ılık banyolar çocuğu rahatlatıyor zaten. Bunların sakıncası yok. Su çiçeği sırasında, seyri sırasında dikkat edilmesi gereken çok önemli birkaç şey var. Bir tanesi ateş düşürücü olarak kesinlikle aspirin kullanılmamalı. 1970'li yıllarda keşfedilmiş, fark edilmiş bir hastalık var. Bazı virüs enfeksiyonları sırasında aspirin kullanımıyla karaciğer ve beyinde yağlanmayla giden En iyi merkezlerde bile %50 ölümle sonuçlanan Reye sendromu denen bir tablo var. En sık da su çiçeği ile aspirin kullanımı arasında bir paralellik kurulmuş. Hani her aspirin kullanılan su çiçeğinde görülmüyor ama her Reye'de aspirin kullanımı hikayesini görüyoruz. Onun için ona çok dikkat etmelisiniz. Hamile kişilerle su çiçekli çocuğun temas etmemesine dikkat etmelisiniz. Ana rahmindeki bebek için sıkıntı oluyor. Bebek su çiçekli bile doğabiliyor daha sonra. Su çiçeğinin ilacı yok. İşte kaşıntıyı gideriyoruz, bakımını sağlıyoruz falan dedik. Ama bütün bu seyir sırasında yani %95'i kendi kendine geçiyor zaten hastalığın da %5'inde komplikasyon ortaya çıkıyor. Hangi %5'te onu bilmiyoruz. Tamamen şansına, tamamen randomize olan bir şey. Komplikasyon olarak en çok gördüğümüz komplikasyonlar ansefalit dediğimiz beyine bir sıçraması su çiçeği virüsünün. Genellikle iyi seyirli bir komplikasyondur. Yani ciddi ağır bir tablo yapmaz. Hani menenjit gibi bir tablo, baş ağrıları, uyku hali, bilinç bulanıklıkları yapsa bile daha sonra hemen hemen hiç sekel bırakmadan selim bir şekilde iyileşiyor. Korneaya sıçrarsa o su çiçeği, o çok kötü. Benim bir tane hastam maalesef su çiçeği geçirmiş olan bir hastamın, geçirmekte olan bir hastamın gözünü kaybettik. Bir gözünü kör etti hastalık. Çok çok nadir olmakla beraber burada önemli olan aşıyla korunması gerekliliğini vurgulamaktır. Yani çok çok nadir olan bir komplikasyon sizin yavrunuzun başına gelecek olursa çok üzülürsünüz. Geri dönüşü yok. Olmasın diye yapılacak tek şey bütün virüs hastalıklarında olduğu gibi baştan aşılamayı yaptırmaktır. İlk aşısı 12-15 ay arasında yapılmalıdır su çiçeğinin. İkinci dozu Amerikan Pediatri Akademisi'nin kitabında 4 yaş diye yazıyor. Türkiye'de henüz birçok merkez tarafından tek doz yapılıp bırakıldığı için bilinmiyor bu. Kanada, Birleşik Arap Emirlikleri ve bazı ülkelerde bunu 2,5-2-2,5 yaşında ikinci dozu tekrarlıyorlar. Bence daha erken ikinci dozun yapılması, Kanada'da olduğu gibi daha erken yapılması daha sağlıklı. Çünkü su çiçeği erken ikinci aşısı 4 yaşa bırakıldığı zaman bu 2-4 yaş aralığında hastalık tekrar bulaşabiliyor şahıslara.